Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde Türkiye genelinde piyasaya uyuşturucu süren ve sokak satıcılığı yapan şahıslara yönelik operasyon düzenlendi. Operasyonun Edirne ayağında da 56 ekip, 300 personel ve bir narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla 56 şüpheli şahsa ait adreslere eş zamanlı operasyon yapıldı. Özel harekat polisleri eşliğinde yapılan operasyonda koçbaşı ile kapıları kırılarak girilen evler didik didik arandı. Tespit edilen adreslerde yapılan aramalarda 132 gram esrar, 839 gram skunk, 78,6 gram bonzai, 9,64 gram eroin, 43,30 gram metamfetamin, 22 adet ekstazi hap, 83 kök Hint keneviri, 338 gram kenevir tohumu, 3 adet ruhsatsız tabanca, 4 adet ruhsatsız tüfek, 50 adet 9 mm çapında tabanca fişeği ele geçirildi. Operasyonda toplam 41 şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Operasyon çerçevesinde yakalanan toplam 41 kişinin emniyetteki işlemleri devam ediyor.